Tören mangası karşılama töreninde emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Resmi gazetede yayımlanan kararname ile Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü görevinden Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Engin Dinç yeni görevine başladı. Emniyet Müdürü Engin Dinç yeni görev yeri Konya'da İl Emniyet Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen törenle karşılandı. Tören mangasını selamlayan Dinç daha sonra kendisini karşılayan mesai arkadaşlarıyla tanıştı.
Emniyet Müdür Yardımcısı İlker Veren. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Komiser Harun Çankara, Kolluk Gözetim Komisyon İşlemleri Büro Amiri. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Arz ederim. Teşekkür ederim.
Dinç, Yunus Emre'nin diyarından Şems-i Tebrizi ve Hazreti Mevlana'nın diyarına geldik diyerek mutluluğunu şu sözlerle paylaştı.
Eskişehir gibi güzel bir ilimizden, Yunus Emre'nin diyarından, Şems-i Tebrizi'nin ve Hazreti Mevlana'nın diyarına geldik. Türkiye'nin en büyük şehirlerinden, en güzel şehirlerinden bir tanesine tabii emniyet müdürü olarak atanmak bizim için ayrı bir e, gurur ve onur meselesi. Tabii bu doğrultuda devlet büyüklerimize ayrıca şükranlarımızı arz ediyorum. Bu şerefli görev, göreve bizi layık gördükleri için ben şimdiden e, hem e, Konyalı vatandaşlarımıza hem emniyet teşkilatı mensuplarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sizlerle de güzel bir çalışma ortamı buluruz. Ben hepinize saygı, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.